Bal kabağı tatlısı deyince akan sular durur. Bu sekiz maddeye dikkat edilirse kusursuz olur. Mümkünse kabağı kendin hazırla. Çekirdeklerini al, iri parçalara kesip içte kalan lifleri mutlaka temizle. Dıştaki kabuğu bıçakla soyduktan sonra sebze soyacağı ile ince ince yeşil yerleri tertemiz yap. Daha tencereye girmeden kusursuz görünmeli. Kabakları sudan geçir ve süz. Tencere çok önemli. Geniş yüzeyli, kalın tabanlı ve fırına girebilir olsun. Şekerin birazını tabana koy. Kabakları tencereye dizerken dış kısmı mutlaka tabana gelsin ve sakın üst üste gelmesinler. Kalan şekerle birlikte seviyorsan iki karanfil, bir tane çubuk tarçın ekle. Islanmış yağlı kağıdı ört, ağırlık koy ve en az üç saat beklet. Suyunu salsın. Pişirmesi marifet ister. Önce yüksek ateş, ardından kısık ateşte kabaklar yumuşayana kadar tıkırdasın. Kabakları oynatmadan üstlerini şerbetle ve doğru çok sıcak olmayan fırına. Fırında şerbeti bal kıvamına gelince tatlıyı al ve oda sıcaklığına gelene kadar beklet. İşte karşında bal gibi şerbeti, parlak dış yüzeyi ve ağza dağılan kıvamıyla kusursuz bal kabağı tatlısı. Ben buna bayılıyorum.